Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A San Andreas Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Definitive Edition Mobile'a kaldığımız yerden tam gazdan hikayeden devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber e, kardeşimizi, yani kız kardeşimizi zorbalayan inşaatçıları sinirlenmemizle beraber önce buradaki e, evleri yıkmıştık, yapıları falan yıkmıştık. Ardından da bu inşaatçıların başı korkudan tuvalete kaçmıştı. Tuvalete kaçtıktan sonra da buldozerle kendisi bir çukur atıp ardından da çimentoyla da boğmuş, orada ölüme terk etmiştik. Ve bu da tabii ki de sağlam bir racon olarak e, kendilerine susmasına yol açmıştı. Ardından da görevi tamamladıktan sonra da ekstradan bir açık dünya görevi yapmıştık. Motor görevi. Hatta boğazım falan gitmişti. Birazcık böyle sinir bozucu bir video olmuştu ama e, en azından e, başarılı bir şekilde görevi yapmıştık. Param olmadığı için de burayı satın alamamıştım zamanında. Aman itibariyle satın alımımızı da gerçekleştirmiş olduk. Peki bu bize e, ilerleme sağlıyor mu? Hani yüzdeliği arttırıyor mu? yüzde otuz bir nokta on bilmem neydi. Tamam, otuz üç buçuk oldu. otuz üç nokta altmış dokuz oldu. Toplamda oyunu bitirme yüzdemiz. E, şimdi kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden dediğim gibi devam ediyoruz. Telefonu bir açayım, ardından da girişimizi yapacağız zaten videoya. Merhaba. K benim Zero.
Oh, hi, Z.
Ee, evet bu arada ben hani satın alımla uğraşırken sen etrafta yoktun vesaire falan diyor. Yani tehlikeli bir görevin içerisinde, düşman bölgesinin içerisinde falan diyor. E, peki tabii nasıl diyorsan.
Business, you know?
Ha, gelip biraz iş yapalım falan diyor. Tabii ki tabii ki.
Have to tidy up a bit.
Tamamdır. Tamamdır Zero. Tamam, senle de iş yaparız. Merak etme.
In soon.
Yakında gelirim. Evet, Zero'nun görevlerini de an itibariyle bu sayede açmış olduk. Daha sonra muhakkak yapacağız tabii ki. Daha fazla G T A San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesini de istiyorsanız ve sitemize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı benim Rap kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. C J.
You got it.
E.
My cousin just called me.
Ha, kuzenin aramış.
Tip about a Ballas car going
Ha, San Fierro'ya ballı arabaların geleceğiyle alakalı bilgi almış falan diyor.
Find out who supplied.
Hani bunları destekleyenlerin kim olduğunu öğrenmemiz lazım falan diyor. Evet, aklını okudum falan diyor.
trailing them now.
Ha, Mulholland Intersection'dan onları takip ediyor. Tamam, gelip seninle buluşacağım diyor. Ha, tamam, acil gelmemiz lazımmış. Ya ben bu görevden nefret ediyorum bu arada. Hani video çekmek bile istemedim sırf bu görev yüzünden. Ama oyunu bitirmek istiyorsak mecburuz. Bu görev ne arkadaşlar? Önce e, Sezar'ı almaya gidiyoruz. Sezar'ı aldıktan sonra da işte böyle bir arabası olması yüzünden bu arada. Yani çok sinir bozucu bir görev gerçekten. Neyse, Sezar'ı aldıktan sonra da Angel Pine'a kadar o Sezar'ın iğrenç arabasıyla e, gitmemiz gerekiyor. Gittikten sonra fotoğraf çekiyoruz. Aslında görevin en ufak bir zorluğu yok. Görev aşırı sinir bozucu sadece. Sinir bozucu olmasının sebebi de arabasının her an takla attığı gibi patlamaya müsait olması. Çünkü az önceki kullandığımız araba gibi bir araba olduğu için, geniş bir araba olduğu için ve e, hani Rahat rahat böyle toparlayabileceğimiz bir araba olmadığı için hani bayağı sinir bozucu. Ve madem de e, hızlı bir şekilde gelmemiz gerekiyor, o zaman Bullet aracını aldık abi, direkt olarak Sezar'ın yanına doğru gidiyoruz. Aslında bunu direkt şeyden de yapabilirdik. Araba okulundaki Bullet'ı da alabilirdik. Niye böyle uğraştım bilmiyorum. Bir de Definitive Edition oynuyoruz malum. Optimizasyon problemleri vesaire, bazen tuş basmıyor. İşte anlık kontrol sağlayamıyorum vesaire, böyle saçma bir şeyler oluyor. Ondan dolayı bu görev biraz sinir bozucu olacak muhtemelen. Umarım tek denemede geçerim. Umarım kanser olmam ve bu video kanala yetişirken, yani kanala yüklenirken geç kalmaz. Önce Vampire Survivors videosu atacağım, o yüzden haberiniz olsun. Muhakkak da izlemeyi ihmal etmeyin. Hem güzelce bir kafa falan da dağıtırsanız. Hem de Vampire Survivors severler. Ee, Kar Beyaz bölümünde ne yaptığımı da görürsünüz bu sayede. Vampire Survivors'ı bilmeyenler için de dediğim gibi muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Eminim ki epey seveceksiniz oyunu. Ee, ileriden sağa döndüğümüz gibi aslında Sezar'ın yanına ulaşacağız. Yani San Fierro'nun dışına çıkmamız lazım. Buradan da dönmemiz lazım. Yani keşke bir yandan hem hızlı hem de rahat kullanılabilecek bir araba olsa. Ama öyle olsaydı bu görev gram sinir bozucu olmazdı ve hani her bu görev geldiğinde ya lanet olsun ya diye böyle sinir krizi geçirmesem. Ama maalesef bu konuda yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Bu görevden nefret ediyorum çünkü. Bu görevden nefret ediyorum. Her seferinde söylüyorum. Yani oyunu yirmi kere bitirdim ve hala bu görevden nefret ediyorum. Tamam, Sezar'ın arabasına bin. Ya istemiyorum bu arabayı ya. Bu arabayı istemiyorum ya. Neyse, mecbur. Peki nereden gitmemiz daha mantıklı olur? Ee, çok makul bir e, yol var arkadaşlar. Buradan sağdan aşağıya inip ardından da sola doğru döndüğümüzde zaten e, ciddi anlamda kısa yol gerçekleştiriyoruz. Haberiniz olsun. Nereye gidiyoruz? Ha, Angel Panyon'a gitmişler. Belki onları orada yakalayabiliriz diyor. Tamam, o zaman hemen Angel Pine'a doğru e, hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden gidelim madem. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi var ya, video çekiyorum diye bir şey de yaşanmaz. Bu videoda az izlenir. Ama ben biliyorum ki e, bunun olması <laughs> güzel bir şey. En azından bu bölümlük. Çünkü gerçekten bu görevden tiskiniyorum. Hani öyle böyle değil. Ve ben bu arada G P S onu takip etmeyi çok da istemiyorum ama e, edeceğiz. Edeceğiz abi. Ama bu e, aynen bu yoldan gitmek aslında mantıksız değil. Aynen bu yoldan gidilir. Gidilir gidilmesine de neyse, gidelim hadi ya. Hadi gidelim bari. Değişiklik olsun. Çünkü ben normal şartlarda yukarıdan aşağıya falan atlayacaktım ama bu sefer de araba ters takla atar, bir şey olur. Ee, o yüzden hiç gerek yok. Yani gerçekten gerek yok. O işkenceyi çekemem yani.
Görevi baştan yapmak falan istemiyorum. Baştan oraya gitmek istemiyorum. Sakın, sakın, sakın. Hayır, hayır. Of, bir an var ya çok korktum. Hayır. Sakın takla atma. Takla atarsak bu arabayı toparlama şansımız yok çünkü. Ve bu arada çarpa çarpa arabayı patlatma ihtimalimiz de var. Bir de bu N P C'lerin kafasızlığı, beyinsizliği beni ayrı bir patlatıyor zaten. O yüzden korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Şu N P C'lerden ayrı, arabanın dengesizliğinden ayrı, kontrol edilememesinden ayrı, her an görevi failleyebileceğimden ayrı korkuyorum. Şuradan gitsek ya bu arada peki. Tırmanırsın herhalde burayı diye düşünüyorum. Sevgili araba. Tamam, buradan gideriz. Biraz kısa yolda yaparız. Yolu bir tık kısaltırız diye tahmin ediyorum. Yani inşallah. Allah! Aha da korktuğum olay oldu. Ya korktuğum olay oldu ya. Abi düzel, ne olur düzel, ne olur düzel. Ya abi hiçbir şekilde yerinden de oynamıyor ya. Allah seni kahretsin ya. Ya abi ben... Ya bir kısa yol yapalım dedik. Her seferinde bu oluyor ya. Hala da araba gidiyor ama hiçbir şekilde yerinden oynatamıyorum. Yok, oynamıyor yerinden. Allah kahretsin bu arabayı ya. Evet, gidiyor abi araba. Araba gidiyor. Gidiyor. Gidiyor ve gitti abi. Ya ben bu görevin ta... Neyse, sinirlenmeyeceğim fazla. Mission failed abi, yapacak bir şey yok. Neyse, kaldığımız yerden tam gaz bu civarlarda devam ederiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Ben en iyisi bildiğim yoldan gideyim abi. Ben hiçbir şekilde bildiğim yoldan şaşmayayım. Yoksa ben sinir krizi geçireceğim. Hiç gerek yok. Şey de yapılabilir aynı zamanda. Ya buradan sağdan, ki ben normalde öyle yapıyorum. Ya da buradan da gidebilirsiniz. Hani saçma sapan bir şekilde sapmaya, sapmamanız şartıyla tabii. Yoksa yine arabamız patlayabilir malum. Patlayabilir değil, patlar yani. Yani o kadar şans aracısına bağlı bir araba ki gerçekten. Ya abi kafayı yersin ya. Orayı da atla abi. Oradan da atla ya. Oradan arabada düzelsin. Allah'ım ya Rabbim, sinirim bozuldu gerçekten ya. Ya abi. <laughs> Kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer neyse ki ne bir takla attım ne öyle ağlı şahım bir şey oldu. Ee, yola tekrardan başarılı bir şekilde çıkmasını bildik. Şimdi Weston tarafına bayağı bir yakınız. Bir denize düşmediğim kaldı şu an. Onu da yaşarsam zaten Rage Quit atarım muhtemelen. Ama öyle bir şey yaşayacağımı tahmin etmiyorum. Saçma sapan bir N P C yüzünden takla ata ata denize uçmazsam tabii ki. Malum böyle bir olay yaşama ihtimalimiz de maalesef ki var. Ama neyse ki öyle bir olay yaşamadık. Yaşamadık abi. Bak N P C'ye bak, bak N P C'ye bak, bak yaptığı şeye bak. Bak yaptığı şeye bak, arkamdan kovalıyor beni. Çıldırırsın, gerçekten çıldırırsın ya.
Neyse geldik abi. Vallahi da Angel Pine'a geldik. Yani iki kere görevi failledim ama gelmeyi başardık. Neyse ki başardık. Buradan da arabayı taklattırırsam zaten yani oyunu bırakayım bence ben ya. Direkt bırakayım oyunu. O kadar da değil yani çünkü. O kadar da değil. Çok şükür geldik. Çok şükür geldik abi. Yukarıya çıkacağız şimdi. Tamam. Tamam abi, hemen şöyle çıkalım abi. Ardından da fotoğraf çekimlerine başlayacağız. Zaten bu görevi bilenler çok iyi biliyor. Ya zaten bu görev fazlasıyla kanser bir görev olarak araba yüzünden epeyce bir kişinin e, sinirini bozmuştur. Ben de onlardan biriyim zaten. Biraz önce gördünüz. Evet işte orada. Aha da bu arada Ryder. Yanında da Balla var hatta. Ryder seni utanç kafa.
Business is bigger than any
Evet bu arada herhangi bir çeteden büyük bir iş bu falan diyor. Ryder küçük kaltak. Selamun aleyküm. Gömlekli bir tane lavuk geldi.
This guy takes
Bunu zaten tanıyanlar bilir. Ciddi bir adammış.
Mendez.
Bu Tibon Mendez. E şimdi ne var? Bu kadar mı? Yok canım, bu kadar olur mu hiç? Hiç bu kadar olur mu?
Gringo.
E, bu adam da kim böyle? Yani adamı pek de beğenmedim falan diyor. Hani bayağı ciddi bir organizasyon bu. Aha da bu arada sıradaki iş yapacağımız eleman.
Clowns are there?
Kaç tane palyaço daha var böyle?
When I see one,
Yani ben P P gördüğüm zaman tanırım vesaire falan diyor.
incriminate.
Okey. Evet, görev bu kadar bu arada. Dört tane fotoğraf çekmek için iki görev, iki kere görev failleyip ızdırap çektik. Peki sonra biz niye buradan uzaklaşıp da başka bir yere gidiyoruz? Neden yani? Direkt San Fierro'ya götürsene bizi. Neden yani? Neden?
That was some heavy shit.
Evet, bayağı ağır bir boktu.
Get out of here.
Dağılsak iyi olur ve buradan gidelim. Garajda tekrar buluşuruz.
We got what we came for anyway.
Aha, aha. Evet, görev bu kadar arkadaşlar. Göründüğü üzere. Evet, polis de zaten bir adamı yakalamayı da beceremedi. Ben gidiyorum abi. Hiç vakit kaybetmeden. Şimdi, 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 şimdi. Ee, rezalet bir araba aldığımın farkındayım. Öncelikle e, onu bir belirtmek isterim. Ama daha fazla vakit kaybetmek istemediğim için yardırıyoruz abi. Bu arada şimdi ben bir tane daha göreve gireceğim ama hani tam anlamında görev yapmak e, maksadıyla gitmeyeceğiz zaten. Hani bazı görev yerleri vardır, göreve girersiniz. Bazı konularda bilgi alırsınız ve o görev biter. Başka bir yere gidersiniz. Ha, şimdi o olaylardan biri gerçekleşecek. Bu oyunda galiba ondan üç tane falan var yanlış hatırlamıyorsam.
Bir burada var. Bir Toreno ile konuşup ardından terk edilmiş havaalanını alıyoruz. Hava sahası daha doğrusu. Üçüncüsünde de Las Venturas'ta oluyor. Toplamda üç tane var. Şimdi onların ilkini yaşayacağız. Ardından da görevi tamamladıktan sonra da zaten bir şey yapmayacağız. Sonrasında da bölümü yavaştan bitireceğiz. Sonraki bölümde de Jizzy'nin görevlerini e, yapmaya başlarız. E, Zero'nun görevlerini de bir ara yaparız. Hani onun bir acelesi yok. Hani hatta hiç bulaşmasak daha iyi olur bir süre. Öyle söyleyeyim size. Zero'nun görevleri kanser görevlerdir çünkü. Ha, ben kanser oluyor muyum? Açıkçası ben kanser olmuyorum. Ama genel olarak kanser görevler var. Özellikle de ikinci ve üçüncü görev. İkinciyi yine atlatıyorum da üçüncüsü çok sıkıcı abi. Beni kanser etmesinden çok sıkıyor. Ama millet için bayağı bir kanser. O e, karşı oyuncak helikopterin böyle sürekli engeller bırakması falan. Ya da işte e, köprüyü alıp başka bir yere atması vesaire. Sinir bozucu durumlar kısacası. Epeyce sinir bozucu. Neyse abi biz şu göreve de bir girelim. Oyunun yüzde kaçındayız şu an? Onu da bir kontrol edelim. Bunlar böyle her görev yapmakta fayda var. yüzde otuz dört nokta yirmi ikideyiz şu anda. Oyunun en azından üçte birini komple bitirmiş olduk. Hadi bakalım Cize. Selamun aleyküm. on dört dakika olmuş video bu arada. E, biz tam olarak ne arıyoruz?
Flicks develop.
E, fotoğraflarını aldınız. Aa, ne haber Buzi? Hey Kal.
I was just explaining to your brother that we were friends.
Ha. Kardeşine arkadaş olduğumuzu açıklıyordu falan. E, e, senden bazı bilgiler almam gerekiyor.
Info from you, man.
E, peki siz tam olarak ne öğrenmek istiyorsunuz? Ya bunlar kim?
Why don't you go take a look?
E, neden bakmıyorsun?
These guys?
Bunlar mı? Evet.
They're pretty big time, I think.
Yani Loco Sindiketi. Yani büyük işler yapıyorlar falan diyor. Yani onlarla herhangi bir anlaşmamız yok ama az çok işlerini biliyoruz vesaire falan diyor. Soldakinin ismini bilmiyoruz. Sağdaki zaten T-Bone Mendez. O grubun kas gücü.
That's Jizzy B.
Ve ortadaki G Z B.
Town.
Yani kasabanın en büyük pezevengi diyor.
Set up the
Anlaşmalara yardım ediyor.
Hey, way in.
Okey, tamam.
How I get to him?
Tamam, o zaman onunla şey yapacağım. İş yapacağım diyor.
Jizzy runs the Domes Club.
Arasına gireceğim diyor. Ha, Pleasure Domes Club'ında e, takılıyor vesaire falan diyor.
Don't be a stranger.
All right.
Teşekkür falan ettik. Buz de kendini yabancı hissetme rica ederim falan dedi orada kısacası. Evet, bu görev olarak sayıldı mı? Yo, sayılmamış. Önemli mi? Yo, hiç de önemli değil. Neyse, oyunumuzu bir kaydedelim. Back to School'un üzerine kaydettik abi. Ve e, bu bölümlükte benden bu kadar. Sevgili dostlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Güzel video olmuştur sizler için. Cuma günü kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeye devam ediyor olacağız. Pazar günü açık dünya zaten. Biliyorsunuz ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz destek amaçlı benim rap kanalımıza yapabilirsiniz de. Ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de Haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.